Oyuncu klavyeleri yüksek rekabet gerektiren oyunlarda başarı sağlamak için önemli bir aksesuar. Oyun ekosisteminde yüksek kaliteli oyuncu bilgisayarlarıyla tanınan Monster Notebook'un aksesuar geliştiren alt markası Pusat tarafında piyasaya yeni sürülen Pusat Rapid Pro kablolu mekanik oyuncu klavyesi sahip olduğu gelişmiş özellikleri ve başarılı tasarımıyla oyun severlerin büyük beğenisini kazanacak türden bir ürün. Kompakt tasarımıyla dikkat çeken klavye böylece e-spor için uygun olurken üzerinde Monster Tactile Red versiyon 1 mekanik switchlerin kullanılmış olması özel geri bildirim hissi ve anlık veri iletimiyle rekabetçi oyunlarda üstünlük sağlıyor. Bu switchler aynı zamanda 80 milyon tuş basım ömrü sunuyor ve klavyenin dayanıklılığını arttırıyor. Switchlerin üzerinde ise çift katmanlı PBT tuşlar yer alıyor. Bu tuşlar aşınma ve solmaya karşı dirençli yapısıyla yıllarca ilk günkü görünümünü koruyor. Ayrıca çıkartılabilir kabloya sahip olan klavye kablolu bağlantı sayesinde 1 milisaniye tepki süresi sunuyor. Pusat Rapid Pro kablolu mekanik oyuncu klavyesi 2699 lira fiyat etiketine sahip.